Arkadaşlar merhabalar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde dosya işlemlerini nasıl yapacağımızı açıklayacağız. Dosya işlemleri dosyasını neden kullandığımızı kısaca açıklayacak olursak, dosya işlemleri menü ve sipariş bilgilerini kalıcı hale getirmek için kullanılır. Program kapansa bile verilerin kaybolmaması için dosya yazılır ve tekrar açıldığında dosyadan okunarak geri yüklenilir. Böylece menü ve siparişler her seferinde sıfırdan başlamaz. Şimdi dosya işlemleri adında bir header file ve bir source file olarak iki dosyamızı sipariş klasörümüzün içerisinde açtık arkadaşlar. Öncelikle header file'ı yazarak başlayacağım. Ben header file'ı hızlı bir şekilde yazacağım ve daha sonrasında eee, açıklayacağız bu işlemleri neden yaptığımızı ve sonra source kodunu yazacağız. Şimdi öncelikle tabii ki ifdef ile başlıyoruz. Dosya işlemleri h diyelim. Eğer bu yoksa define olarak bunu şöyle yap diyoruz ve endif'le endif'le işi bitiriyoruz. Daha sonrasında include menü nokta h diyorum. Niye? Çünkü burada menü header file'ından bazı yapı e, prototipleri, yapı nesneleri çekeceğiz. Bundan dolayı bunu dosyamıza include etmemiz gerekiyor. Şimdi ilk fonksiyonumuz int menü yükle diyorum ve const char dosya adı ve menü menü. Şimdi eğer ben bunu buraya include etmeseydim arkadaşlar, buradaki menü yapısını kullanamazdım. Yani bu, bu şekilde bir nesne oluşturamazdım. Bundan dolayı include ettik diyelim. Bir sonraki fonksiyonumuz menü kaydet fonksiyonu, const char dosya dosya adı ve const menü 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 diyoruz. Menümüzü kaydetmiş olduk. Şimdi sipariş yükle diyeceğiz.
Siparişleri diyeceğiz. Siparişleri yükle diyeceğiz. Yine bir dosya adı ama bu kez bir sipariş e, yapısını kullanacağız. Bakın, buradaki sipariş yapısını kullanacağız. Bu siparişi bir e, dizi olarak tanımlıyorduk genelde. Çünkü e, birden çok e, sipariş kullanacağımızı belirtmiştik. Bundan dolayı buraya da sipariş diyorum. Siparişler adı verilen bir e, dizi tanımladık. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Sonrasında bir de son olarak burada, pardon, şurada şöyle yine bir void ve burayı da siparişleri kaydet diyorum. Yine dosya adı, buradan siparişler, bir de integer sipariş sayısı. Şimdi bunu niye böyle ekstradan yaptık? Bunu size açıklayacağım arkadaşlar, fonksiyonu yazarken. Evet, dört tane prototipimizi yazdık. Şimdi menü yükle fonksiyonu ile menü dosyadan okunur ve programa yükleniyor arkadaşlar. Şimdi bunun artık e, kaynak dosyamıza gidip kaynak dosyamızda bu işleme başlayacağız. Şimdi kaynak dosyasını nasıl tanımlıyoruz? Kaynak dosyasında direkt ne yapıyorduk arkadaşlar? İlgili stringlerimizi yapıştırıyorduk. Buradan kopyaladım stringleri. Menüyü yine burada kullanacağız. Stdio ve string h'larımızı tanımladık. Bir de ekstradan arkadaşlar burada yine include deyip dosya işlemleri nokta h e, dosyasını yüklüyoruz. Daha sonrasında yine per, tekrardan burayı kopyalayalım. Açalım ve kapatalım. Şimdi öncelikle dosya okumayı bir e, read modunda açmamız gerekiyor. Hem de dosya işlemlerini buradan aslında şey yapmış olacağız. File diyorum. File, dosya, fopen, dosya adı ve R modunda açmış oluyoruz. Sonra bir kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki if, eğer dosya açılamazsa, yani dosya null olarak dönerse, dosya, şuradaki dosya null olarak dönerse return sıfır diyoruz. Yani direkt bu e, fonksiyondan çık diyoruz. Eğer ki Dosya açılırsa devam ediyoruz. Şimdi ilk başta arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum. Daha sonrasında yazacağım. Biz dosyamıza şu şekilde bir kaydetme yapacağız. Mesela üç yazacağız. Bir, e, hatta iki diyelim, daha kısa olsun. iki diyeceğiz. bir diyeceğiz mesela. Çorba sıfır on nokta sıfır. iki kebap bir ve yirmi beş nokta sıfır. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Bu arkadaşlar yemek sayısı anlamına geliyor. Bu bir dediğimiz I D'si adı buradaki yemeğin türü arkadaşlar. Yemek türü bakın burada enum olarak kaydedildi. Bundan dolayı başlangıç gibi değil sıfır şeklinde kaydedilecek. Ee, biz zaten şurada anlattığımızı hemen göstereyim. Yardımcı nokta h diye bir e, include e, dosya tanımladık. Bu dosyayı bir sonraki derste yazacağız. Bu dosyayla arkadaşlar aslında programın bu sıfır ve biri tanımasını sağlayacağız. Bu şekilde ve en son olarak da fiyatı yazmış olacağız. Şimdi biz menüyü dosyada bu şekilde olacak. Ondan dolayı ilk satırda dosyanın e, yani sizin de tahmin edeceğiniz gibi bir e, yemek sayısı olacak. Bundan dolayı öncelikle fscanf fonksiyonuyla ne yapıyorum? Dosya diyorduk arkadaşlar. Sonra yüzde D diyoruz. Virgül. Buradan menü yemek sayısı. Buradan dosyanın yani ilk satırdaki dosyayı yemek sayısı menü dizisinin, menü yapısının yemek sayısına eşitliyoruz. Daha sonrasında kalan yani şunlar içinde bir for döngüsü yapacağız. For döngüsünü de şu şekilde yapabiliriz. For döngüsü diyorum. For integer i eşittir sıfır, i küçüktür, i küçüktür menünün yemek sayısı kadar olsun ve i'yi bir arttır diyoruz. Bu şekilde yapacağız. İstersek başka bir şekilde daha okuyabiliyoruz. Onu da bir sonraki fonksiyonumda göstereceğim. Şimdi yine f scanf fonksiyonunu açıyorum. Dosya diyorum. Hangi türde okuma yapacağız? Yüzde D, yüzde S, yüzde D, yüzde F şeklinde bir okuma yapacağız. Şimdi bizim ilk okuyacağımız ne arkadaşlar? Bizim ilk okuyacağımız I D'siydi, doğru mu? Menü, yemekler. Şimdi bu yemekler dediğimiz bakın bir dizi. Bundan dolayı yemeklerin bir dizi indeksini belirtiyorum. I diyorum nokta I D'si.
Daha sonra burayı kopyalıyorum. Buradan I D değil ad olacak. Daha sonrasında tür olacak ve daha sonrasında da fiyat olacak arkadaşlar. Bu şekilde scanf fonksiyonumuzu yüklemiş olduk. Şimdi burada tabii türü şu şekilde bir göstermemiz gerekiyor. Yani yine bir integer türü olacağını göstermemiz gerekiyor buradaki türü. Çünkü biz burada yemek türü aslında bir, e, başka bir yapıdan gelen bir şey olduğu için bundan dolayı bunun bir integer olduğunu şu şekilde göstermemiz gerekiyor. Bu arada burada yanlış bir şey yaptık mı? Hemen bakıyoruz. Heh, şurada yapmışız, özür dilerim. Şunun başına koyacağız. Hı, şöyle olacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk. Şimdi gelelim menü kaydet fonksiyonuna. Ha, menü kaydet fonksiyonuna gelmeden önce tabii ki bu bir integer. Hemen klasörümüzü kapatalım. Fclose diyelim. Dosya ve return bir diyeceğiz. Yani return bir de burada şu anlama geliyor. Bu şimdi aslında bunu demesek de olurdu. Ama niye böyle bir şey yaptık? Şimdi biz bazen o fonksiyondaki içeriğin başarılı olup olmadığını görmek istiyoruz. Return bir olarak döndürülürse menü başarılı bir şekilde yüklenmiş anlamına gelir arkadaşlar. Bundan dolayı bu şekilde yaptık. Şimdi menü kaydet fonksiyonumuza gelelim. Menü kaydet fonksiyonu neredeydi? Şuradaydı. Hemen menü kaydet fonksiyonuma geliyorum. Menü kaydet fonksiyonumu hemen açtım ve yazmaya başlıyorum menü kaydedi. Yine bu kez tabii ki yazma modunda açılacak. Ben zamana bakıyorum, on bir dakika olmuş. O yüzden bunları hızlı bir şekilde yazıp sizlere açıklayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi menü kaydette öncelikle yazma modunda açıyoruz. Daha sonrasında biz burada anlattığımız gibi ilk satırda biz ne istiyoruz arkadaşlar? Yemek sayısını istiyoruz. Biz bu şekilde bir tasarım yaptık. Yani dosyaya kaydetme ve açma tasarımı yaptık. Bundan dolayı ilk satıra direkt fprintf ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Dosyamızın yemek sayısını yazıyoruz. Çok güzel. Daha sonrasındaki, daha sonrasında ise yine yemek sayısı kadar, e, dosyaya bir yazma işlemini yapıyoruz fprintf ile. Yine işte yüzde D, yüzde S, yüzde D ve yüzde iki nokta F şeklinde. Mesela şurayı da aynı şekilde şöyle yapabiliriz. E, onu yapmamışız.
Şimdi burada neden bir integer'a dönüştürerek yazmadım? Yani şu dönüştürmeyi burada yapmadım. Çünkü burada direkt dosyaya yazılıyor. Bundan dolayı bir problem olmayacaktır arkadaşlar. Ama okuma yaparken bunun türünü bazen derleyici algılayamayacağı için biz bu integer türünde almak istediğimizi yazdık ve bu şekilde arkadaşlar fclose'da da dosyamızı kapatmış olduk diyoruz. Şimdi bir sonraki fonksiyonumuz ise sipariş bilgilerini yükleyeceğimiz fonksiyondur. Bu sayede geçmiş siparişlere de erişebileceğiz. Şimdi fonksiyonumuzu yazmadan önce yine biz tasarımımızı bir gözden geçirelim. Şimdi bizim tasarımımız nasıldı? Biz diyorduk ki siparişler, mesela ilk sipariş olsun bu. Şöyle bir yapımız vardı. Bu neydi? Bir I D numaralı, yani bir numaralı yemekten iki adet sipariş. Ve sonrasında siparişler yine bir diyoruz. üç I D numaralı yemekten de bir tane sipariş et diyoruz misal. Şimdi bizim yani dosya yapımız bu şekilde olmalı. Buna benzer bir şekilde olmalı. Bu şekilde tasarlayacağız. Şimdi siparişleri yükle fonksiyonumu alıyorum. Bunu da hızlı bir şekilde yazıp hemen size dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir yükleme işlemi olacağı için öncelikle read moduyla, okuma moduyla açıyoruz. Yine dosyamızı yani null dönme veya bir içinde değer dönme durumuna göre bir kontrol ediyoruz ve eğer ki null dönerse return sıfır diyerek fonksiyondan çıkmayı sağlıyoruz. Daha sonrasında burada sayaç bilgisi bize gerekiyor. Bu farklı bir okuma metodu. Şimdi burada bir menünün yemek sayısı olmadığı için biz bunu dosya içeriğine göre e, okuma yapmamız gerekecek. Şimdi bir sayaç değeri atıyorum integer sıfır diye ve while durumunda diyorum ki dosya siparişler, burada bakın sayaç yani sıfırıncısı, yemek I D'si ve yine adedi olacak. Şimdi bu şekilde bu satırı okudum. Şimdi biz sonra sayacı arttıracağız, bir yapacağız. Ama bizim bu dosyanın yazarken arkadaşlar bir dosyanın end of frame özelliği vardı biliyorsunuz. Yani burada dosyanın artık son e, ne derler karakteridir bu E O F. Buna gelene kadar oku diyoruz. Buna geldiği anda while döngüsünden çıkıyor ve doğru bir şekilde siparişlerimizi yüklemiş oluyor ve fclose diyerek de çıkıyoruz. Return'de sayaç olarak da toplam sipariş sayımı benim döndürüyor arkadaşlar. Evet, siparişleri yükledik. Şimdi ne kaldı? Siparişleri kaydetme kaldı. Bunu da şöyle alıyorum.
Ve şuraya yapıştırıyorum. Ve hızlı bir şekilde yazıp geri geliyorum. Evet, şimdi dosyamızı yine yazma modunda açtık. Bir dosya kontrolü yaptık. Ve burada bir sipariş sayısı bilgisini aldık arkadaşlar kullanıcıdan. Bunu da şu yüzden aldık. Dediğim gibi tekrardan ee, sipariş sayısı kadar yazmak istiyoruz çünkü. Bundan dolayı integer'ı burada almış olduk ve daha sonrasında fprintf fonksiyonuyla öncelikle dosyamızı burada belirliyoruz. Sonra dosya içerisinde yazacağımız türleri belirliyoruz ve siparişler yemek I D ve siparişler adet, zaten printf fonksiyonu çalışmasını biliyorsunuz ve işlem bittikten sonra da siparişlerimizi kaydediyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Normalde bu derste projeyi bitirmeyi amaçlıyordum. Aslında çok bir şeyimiz kalmadı. Yardımcı dediğimiz o e, dosya çok uzun bir dosya yapısı değil. Yani kütüphane çok uzun bir kütüphane değil. Sadece bir tane fonksiyon var. Onun dışında pek, pek bir şey yok. O fonksiyon hatta neredeydi? Burada bir yerdeydi arkadaşlar. Heh, yemek türü yaz. Böyle bir fonksiyon yazacağız aslında. Burada da enum'daki aslında şey e, ifadelerimizi, enum ifadelerimizi bizim anlayacağımız türde başlangıç, ana yemek, tatlı ve içeceğe dönüştüreceğiz. Daha sonrasında bir de main yapımız var. Main yapımız da çok uzun bir yapı değil. Ama e, şu an on yedi dakika oldu. Yani devam edip de kafa karıştırmaya gerek yok. Ben de yoruldum. Siz de eminim yorulmuşsunuzdur. O zaman şöyle biraz dinlenelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.